Bence yine çok yüksek tempolu, heyecanlı yüksek ama pozisyon kolay kolay iki takımı birbirine vermeyen bir maç izleyebiliriz. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun tarzını artık biliyoruz. Bu demin bahsettiğimiz gibi belli bir alanı kompakt savunuyor. Kolay kolay geçiş yemiyor Fenerbahçe, yerleşik haldeyken de fırsat vermiyor. Galatasaray'da üçlü orta sahaya geçince bence saha dağılımı çok daha doğru oldu ve Lemina bence banko oynayacak Fenerbahçe'ye karşı. Yani Torreira, Lemina, Sara üçlü orta sahasıyla çıkacak çünkü aksi halde Mertens olursa ve Fenerbahçe aksi bir skor alırsa Okan Hoca'nın ciddi şekilde tahtı sallanır. Yani doğru görülmüşken bunu yapmaması.
Evet.
Yani bunu yaptıktan sonra ters skor o kadar yine etkilemeyebilir. Çünkü doğrusunu yaptı der insanlar en azından. Yani Rize maçında iki farkı gördük. Yani ilk yarı ile ikinci yarı farkını gördük. Lemina'nın da eklenmesiyle Galatasaray da dengeli bir orta saha kimliğine kavuşacak. Ve Galatasaray da bence çok o presin oyununu oynamayacak bu kez Fenerbahçe'ye karşı. Geride eksik yakalanmak adına. Yani çok net bir taktik savaşı göreceğiz. İki tarafın da santraforu çok kritik bir maçta, bakalım.
Zaten santrafor için.
Santrafor savaşı ya.